Memurun Ölümü. Bir gece memur Ivan Dmitriç Çervyakov ikinci sıra koltuklardan birine oturmuş, dürbünle Kornevil çanlarını seyrediyordu. Çervyakov seyrediyor, mutluluğun en yükseklerine ulaştığını duyuyordu. Derken birdenbire, hikayelerde bu derken birdenbirelere sık sık rastlanır. Yazarların hakları var. Hayat beklenmedik şeylerle o kadar dolu ki. Derken birdenbire yüzü buruştu. Gözleri kaydı, soluğu kesildi. Dürbünü gözünden ayırdı, eğildi ve hapşu diye. Gördüğünüz gibi aksırık hiçbir yerde hiç kimseye yasak edilmemiştir. Köylüler de aksırır, emniyet amirleri de aksırır, hatta bazen müşavirlerin bile aksırdığı olur. Herkes aksırır. Çervyakov hiç de bozulmadı. Mendiliyle ağzını burnunu sildi. Nazik bir insan gibi kimseyi rahatsız edip etmediğini anlamak için etrafına bakındı ve derhal mahcup olmak zorunda kaldı. Önünde birinci sıra koltuklardan birinde oturmakta olan yaşlı bir zatın dazlak kafasını ensesini eldiveniyle dikkatle silmekte olduğunu gördü. Adamın belli belirsiz bir şeyler mırıldandığını duydu. Çervyakov ihtiyarın Ulaştırma Bakanlığı'nda çalışan sivil generallerden Brizjalov olduğunu tanımakta gecikmedi. Adamın üstünü başını berbat ettim diye düşündü. Gerçi benim amirim değil, yabancı ama ne de olsa hoş bir şey değil. Özür dilemeliyim. Çervyakov öksürdü, gövdesini biraz ileri doğru verdi, generalin kulağına "Af buyurun efendimiz" diye fısıldadı. Üstünüzü başınızı berbat ettim. İstemeyerek oldu. Zararı yok, zararı yok. Allah rızası için af buyurun. Ama ben böyle olmasını istemezdim. Fakat oturunuz rica ederim. Bırakın da dinleyeyim. Çervyakov utandı, alık alık sırıttı, sahneye bakmaya başladı. Tiyatroyu seyrediyor ama zevk duymuyordu. İçini bir kurt kemirmeye başlamıştı. Perde arasında Brizjalov'a yaklaştı, yanı başından yürüdü, ürkekliğini yenerek mırıldandı. Efendimiz, üstünüzü başınızı berbat ettim. Af buyurun. Halbuki ben hiç de böyle olmasını istemiyordum. General, yeter artık canım. Ben onu unutmuştum bile. Halbuki siz boyuna tekrarlayıp duruyorsunuz diye söylendi. Alt dudağını da hızlı hızlı oynatmaya başladı. Çervyakov şüpheli şüpheli generale bakarak, unutmuş ama gözleri hain hain bakıyor. Konuşmak bile istemiyor diye düşündü. Bunun bir tabiat kanunu olduğunu kendisine anlatmalıydım. Yoksa herif tükürmek istediğimi sanabilir. Şimdi sanmasa bile sonra sanabilir. Çervyakov eve gelince ettiği kabalığı karısına anlattı.
Karısı görünüşe göre olup biteni pek de umursamadı. Yalnız korktu ama Brizjalov'un bir yabancı olduğunu öğrenince rahat bir nefes aldı. Neyse sen yine gidip ondan özür dile. Sosyete hayatında nasıl hareket edileceğini bilmediğini sanabilir. Bütün mesele işte burada ya. Ben özür diledim ama o biraz tuhaf davrandı. Akla yakın bir tek söz söylemedi. Hoş, konuşmaya da vakti yoktu ya. Ertesi gün Çervyakov yeni üniformasını giydi, tıraş oldu. Meseleyi Brizjalov'a anlatmaya gitti. Brizjalov'un bekleme odasına girince orada birçok ricacının dertlerini dinlemeye başlamış olan Brizjalov'u gördü. General birkaç ricacının derdini dinledikten sonra gözlerini Çervyakov'a kaldırdı. Memur, dün gece Arkadi'de diye anlatmaya başladı. Eğer hatırlarsanız efendimiz aksırmış ve istemeyerek üstünüzü başınızı berbat etmiştim. Af, sivil general, ne saçma şey, aman yarabbi diye mırıldandı ve bir başka ziyaretçiye dönerek siz ne istiyorsunuz diye sordu. Çervyakov sarararak konuşmak istemiyor diye düşündü. Demek ki kızıyor. Hayır, bunu böyle bırakmamalıyım. Ona anlatmalıyım. Sivil general son ricacı ile konuşmasını bitirip çalışma odasına yürüyünce Çervyakov da arkasından yürüdü. Efendimiz diye mırıldandı. Efendimizi rahatsız etmek cesaretinde bulunuyorsam bu sadece içimdeki pişmanlık duygusundan ileri geliyor. Siz de bilirsiniz ki efendimiz, isteyerek yapmadım. Sivil general ağlamaklı suratını astı, elini sallayarak fakat efendim siz benimle düpedüz alay ediyorsunuz dedi, kapının arkasına kayboldu. Çervyakov evine giderken şöyle düşündü. Bunda hiçbir alay yok. Bir türlü anlayamıyor. Bir de general olacak. Öyleyse artık ben de bu palavracıdan af maf dilemem. Canı cehenneme. Ona bir mektup yazarım ama bir daha gelmem. Vallahi gelmem. Çervyakov evine giderken böyle düşünüyordu. Generale mektup yazmadı. Düşündü, taşındı ama bu mektubu bir türlü toparlayıp yazamadı. Ertesi gün kendisinin gidip işi anlatması lazım geldiğine karar verdi. General sorgu dolu gözlerini ona diktiği zaman Çervyakov, "Dün efendimizi buyurduğunuz gibi alay etmek için rahatsız etmeye gelmemiştim. Aksırırken üstünüzü başınızı berbat ettiğim için özür dilemeye gelmiştim. Alay etmek benim ne haddime? Bizler alay etmeye kalkarsak o zaman efendime söyleyeyim insanlara saygı kalır mı?" Mosmor kesilen, tir tir titreyen general birdenbire "Defol!" diye bağırdı. Dehşetinden kireç gibi olan Çervyakov bir fısıltı halinde "Ne buyurdunuz?" diye sordu. General ayaklarını yere vurarak "Defol!" diye tekrarladı. Çervyakov'un içinde bir şeyler koptu. Hiçbir şey düşünemeden şaşkın ve üzgün biçimde geri geri kapıya doğru gitti, sokağa çıktı, yürüdü. Bir makine gibi eve gelince üniformasını çıkarmadan kanepeye uzandı ve öldü.